Geleneklerine uymasını bildi. Üstelik maşallah hamarat. Zineti anamın dediğince pişirdiği yenir, yuduğu giyilirmiş. Daha ne istersin?
Hiçbir istediğim yoktur kardeşim. Önce Kadir Mevlam'dan ve de sonra beyimden ne istediysem verdiler şükür olsun. Ah, keşke rahmetli Fatma yengem yaşasaydı da seni böyle boynu bükük bırakmasaydı.
Yusuf kardeş, ölenle gidilmiyor. Ardında bıraktığı acı da kolay kolay unutulmuyor. Ben hala Fatma'mın cemalini yüreğimden söküp atamadım. Şimdi onun yadigarı öksüz elvanımla avunuyorum. Dilerim Allah'tan sizi ömür boyunca ayırmasın. Maviş yengem sana yiğit bir evlat versin.
Mavişim, benim telli turnam, kınalı kuzum. Görürüm ki saçların bölük bölük bölünmüş, araları yol yol olmuş, ayrılmış. Bunu ilk görene yol görülür derler, doğru mu dersin?
Öyle derler ama biz hayırdır, uğurdur inşallah diyelim Yusuf'um.
Yusuf kardeş! Seni beyimiz tezine ister. Çadırında bekler. Hemen gelesin.
Seni bu vakit çağırmışsam, bilesin ki işimiz önemli ve de tezdir.
Emrin başım üstündedir beyim, canım da uğrunda kurbandır.
Bilirsin Çukurova'da uzamış bir işim vardır. Gayrı oraya benim gitmem şart oldu. Yanıma senle Hasan'ı alayım derim. Önce oğlumla birlik gitmeyi düşünmüştüm ya, sonradan caydım. Bu oba başsız kalmasın dedim. Ne o Yusuf? Bakarım ağzın açılmaz, dilin bir cevap vermez. Yoksa obadan ayrılman mahsurlu mudur sence?
Ferman büyük yerdendir ağabeyim. Gitmem dememin hiç mümkünatı var mıdır? Yalnız ardımda bir başına kalacak avradımı düşündüm.
Ben Maviş gelinimizi senden önce düşündüm. Oğlumun da kulağını büktüm. Bir eksiği gediği olursa ona göz kulak olacak, tasalanma sen! Şayet Çukurova'da işimiz büyür de ayrılık uzarsa, kuşun kanadıyla bile haber ulaştırırız kızımıza.
Cuma kuşluk vakti yola revan olacağız. Haberin ola Yusuf kul. Benim yiğit oğlum, bilirsin muhtaçlara hep el uzatmış, kullarımın kızına kısrağına göz komamış ve de anan rahmetli olduktan gayrı üstüne gül koklamamış, kaşımı kaldırıp kimsenin çadırına bakmamışımdır. Fermanım açıktır, obayı sana emanet ederim ama benim izimden gidesin, namımı aynen sürdüresin isterim.
Emrin başım üstünedir bey babam.
Gayrı, seni evermenin de zamanı çattı. Şu Çukurova dönüşümde bu işe el atar, sana güzel bir bey kızı bulur. Öylesine bir şenlik yaparız ki, 40 gün 40 gece sürer düğünümüz.
Beye gitsem, el etek öpsem, Mavişi, elinin taze kınasıyla ardımda boynu bükük bırakma ve de bizi ayırma desem, ne olur acaba Ali kardeş?
Sen benim bunca zamandır kan kardeşimsin. Bana can evinden kulak verir misin Yusuf? Bire Yusuf kardeş, hiç Karaoba beyine karşı ayak diremeye gücün yeter mi? Onun ağzından bir söz çıktı mı akan sular durur. Gayrı lamicimi yok. Çıkmasına bu yolculuğa çıkacaksın ya, bari Allah o ağızsız dilsiz Maviş yengemin yüzüne baksa da tez günde tez saatte dönüp gelsen. Sana başka ne diyeyim? Sabırla selamet dilerim.
Benim özü sözü doğru yiğidim. Sende dün geceden bu yana bir hal görürüm. Sanırım gönül evini gam gamlamış. Bir Mevla'yı seversen, dilinin altındakini söyle.
Telli turnam, mavişim! Zalim felek tatlı aşımıza öyle bir acı kattı ki sorma. Yol göründü bana. Ta Çukurova'ya. Ben, beni düşünmüyorum ya. Seni böyle taze gelin olarak kapı ardında bırakıp da nasıl gideceğim? Gözüm arkada kalacak.
Bilirim ki hani başımızı alıp diyar diyar gitsek nafiledir. Beyin eli her yere uzanır. Dili her yana döner. Elinden de, dilinden de kurtulmamız mümkünatsızdır.
Kadere boyun eğmekten gayrı çaremiz kalmadı Maviş. Alınlarımıza Mevlam ne yazmışsa başlarımıza o gelir. Ben yüreğimi ikiye böldüm telli turnam. Bir bölüğünü sana bırakıyorum, bir bölüğünü de kavalıma. Bir gün olur, beni ararsanız, kimseciklerden sorup sual etmeyin. Birbirinizde arayıp bulun beni. Sana başka ne desin yüreğim ve de dilim?
Allahu Ekber, Allahu.